Arkadaşlar bugün 10. sınıf fonksiyonlar matematik fonksiyon 1 videosunu çekmiştik. Şimdi fonksiyon 2 fonksiyon türleriyle ilgili testimizi ve sorularımızı çözeceğiz. İçine fonksiyondan başlayalım. Şimdi arkadaşlar içine fonksiyon ne demek? İçine fonksiyon değer kümesinde açıkta eleman kalması lazım. Şimdi baktığımız zaman aşağıda fonksiyonlardan hangisini içine fonksiyon değildir demiş. Şimdi bir fonksiyon değer kümesinde en az bir tane eleman boşta kalıyorsa biz buna ne diyoruz? İçine fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman birinci ifadeyi incelediğimiz zaman arkadaşlar bakın tam sayılar kümesinde boşta eleman kaldığı için bu neymiş? Fonksiyonmuş. İkincisine bakalım. Reel kümesinde boşta eleman kaldığı için içine fonksiyondur. 3'e baktığımız zaman x'in gerçel sayılar değer kümesinde kök x eksi 1 ifadesi tüm gerçek sayılar değer kümesine alabilir. Fonksiyon değer kümesinde boşta eleman olmadığı için içine fonksiyon değildir demiş. Yani 1 ve 2 içine fonksiyondur. 3 içine fonksiyon değilmiş. Şimdi içine fonksiyonla ilgili ilk önce sorularımızı bitirip ondan sonra örten fonksiyona geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi içine fonksiyon değildir demiş. Şimdi içine fonksiyon neydi arkadaşlar? Değer kümesinde açıkta eleman kalması lazımdı. Şimdi birinci ifadeye baktığım zaman bir fonksiyon içine fonksiyon olması için değer kümesinde en az bir eleman açıkta kalması lazım değil mi? Bakın baktığımız zaman 3 değer kümesinde açıkta eleman kalmış. 3'e de bakalım. Bakın 3'te de 4 kalmış. Açıkta eleman kalmış. Yani 1'e eleman açıkta kaldığı için bakın 2'ye baktığımız zaman herhangi bir elemanı açıkta kalmamış değer kümesinde. Onun için bu içine fonksiyon değildir. Bu içine fonksiyon değildir. Bunlar içine fonksiyondur. Bu değildir. O zaman incelediğimiz zaman arkadaşlar bakın bu içine 3 içine 2 değildir. Şimdi 4 ve 5'i inceleyelim. Şimdi 4t demiş ki f bakın f x eşittir x kare demiş değil mi? Burada biz fx eşittir 3 dediğimiz zaman x kare eşittir 3 olur değil mi? X buradan kök 3 olur. Bu da eleman değildir. Doğal sayı olduğu için bu da içine fonksiyon değildir arkadaşlar. Şimdi 5'i inceleyelim. 5'te de bakın R'den R'ye demiş. O zaman her 2x artı 1 ifadesi bakın verilen fonksiyon elemandır reel sayılar için 1 x eleman R var olduğu için içine fonksiyondur arkadaşlar. Bakın baktığımız zaman R'den R'ye hangi değer verdiğimiz zaman bu yine reel sayılar oluşur. Bu da içine bir fonksiyon değildir. Çünkü eşleşebilirler. Boşta eleman kalmıyor değer kümesinde. Bu da değildir. O zaman içine fonksiyon olmayanlar 2 ve 5 içine fonksiyon değildir.
Şimdi örten fonksiyon. Örten fonksiyon nedir arkadaşlar? Aşağıda verilen fonksiyonlardan hangisi örten fonksiyondur? Bir fonksiyon değer kümesindeki her eleman tanım kümesindeki en az bir elemanla eşleşiyorsa, değer kümesinde boşta eleman kalmıyorsa bu fonksiyon nedir? Örten fonksiyondur. Şimdi arkadaşlar örten fonksiyonda değer kümesinde açıkta eleman olmaması lazım. Bize tanım bunu söylüyor. Şimdi birinci ifadeye baktığımız zaman her x kare artı 1 elemandır doğal sayı. Bakın doğal sayıdan doğal sayı için x elemandır doğal sayı diyemeyiz arkadaşlar. Onun için şöyle de düşünebiliriz. Mesela x kare artı 1 eşittir 7 dediği zaman x kare artı eksi kök 6 olur. Bu da doğal sayı değildir. Bu gitti. Şimdi baktığımız zaman ikinci ifade r'den r'ye demiş. Bu ifadeye baktığımız zaman bu da reel sayı vardır. Bakın her x r'den r'ye dediği için bu da reel sayı vardır. Örten fonksiyondur. Şimdi 3'ü incelediğimiz zaman her 2x eksi 1 ifadesi için x eleman r yoktur arkadaşlar. Burada da diyemeyiz. Onun için sadece örten fonksiyon sadece hangisidir arkadaşlar? 2 diyebiliriz. Şimdi sorularımızı çözelim. İkinci sorudan devam edelim. Şimdi demiş ki aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi örten değildir demiş. Şimdi örtenlik için ne gerekiyordu? Bir fonksiyon örten olması için değer kümesinin boşta elemanı kalmaması lazım. Bakın burada değer kümesi açıkta eleman kalmış. Ondan sonra bakın 2 ile 3'e baktığımız zaman herhangi bir değer kümesinde eleman boşta kalmadığı için birinci değer kümesinde bir eleman boşta kaldığı için bu örten değildir. Örten olanlar 2 ve 3. Çünkü değer kümesinde boşta eleman kalmamış arkadaşlar. Şimdi üçüncü soruya bakalım. A eksi 2 0 eksi 2 0 2 3 B 5 9 14 18 ve F A'dan B olmak üzere f x kare artı 5 fonksiyonu örten fonksiyon mudur demiş. Şimdi arkadaşlar bir fonksiyon örten olması için değer kümesinde açıkta elemanın kalmaması gerekiyordu. O zaman x eşittir eksi 2 için diyorum. Burada f eksi 2 eşittir eksi 2'nin karesi artı 5'ten kaç buluruz? 9 buluruz. Şimdi x eşittir 0 için diyorum. 0 için burada da f0 eşittir 0'ın karesi artı 5 kaç buluruz? 5 buluruz. X eşittir 2 için f2 f eşittir 2'nin karesi artı 5, bu da 9 buluruz. X eşittir 3 için de arkadaşlar f3 eşittir 3'ün karesi artı 5 eşittir 14 buluruz. Değer kümesinde 18 tane eleman açıkta kaldığı için fonksiyon örten değildir arkadaşlar. Örten değildir.
Örten değildir arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman 18 açıkta kalmış. 9 var, 5 var, 9 var, 14 var ama 18 açıkta kaldığı için bu örten fonksiyon değildir. Şimdi 1'e 1 fonksiyona geçelim. Şimdi 1'e 1 fonksiyonda a eksi 1, 0, 1, b, 1, 2, 3, 4 kümeleri veriliyor. A'dan B'ye fx artı 2, fx kare artı 2 fonksiyonları tanımlanıyor. Buna göre f ve g fonksiyonları 1'e 1 olup olmadıklarını bulunuz demiş. Şimdi 1'e 1 fonksiyon nedir? Tanımlı bir fonksiyon olsun. Tanım kümesinde elemanların görüntüleri birbirinden farklıysa f fonksiyonu 1'e 1 fonksiyon denir. Yani 1'e 1 fonksiyon arkadaşlar tanım ve değer kümesindeki elemanlar farklı olacak şekilde eşleşmelerini istiyor burada. Şimdi hemen aşağıdaki soruyu inceleyelim arkadaşlar 1'e birliğini. Şimdi baktığımız zaman yukarıda verilen fonksiyonlarda hangileri 1'e 1'dir? Şimdi arkadaşlar buradaki ifadeleri A kümesi ve B kümesi, bakın A ve B kümelerini incelediğimiz zaman arkadaşlar 1 ve 2'de verilen fonksiyonların tanım kümesindeki elemanların görüntü kümesindeki farklı elemanlarla eşleştiğinde, bakın 1'dekiler hepsi farklı elemanla eşleşmiş, 1 ve 3 hepsi farklı elemanla eşleşmiş ama 2'ye baktığımız zaman 1 ve 2 aynı B eşleşmiş. Bunlar 1 ve 3 farklı elemanlarla eşleştiği için F ve H 1'e 1'dir. 1'e 1'dir arkadaşlar. Şimdi G'ye baktığımız zaman 1 ve 2 B'ye gittiği için bu 1'e birliği bozuyor ve 1'e 1 değildir. Şimdi ikinci soruya bakalım arkadaşlar. İkinci soruda da bizden 1'e birliğini test etmemizi istiyor. 1'e 1 fonksiyon mudur demiş. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman F birinci ifade ve ikinci ve üçüncü ifadeler fonksiyonlar verilmiş. Şimdi detaylı bir şekilde incelediğimiz zaman hangisi birebir fonksiyondur demiş. Şimdi arkadaşlar fx eşittir x eksi 2 fonksiyonun tanım kümesindeki her elemanın görüntü kümesi farklı olacağından bu birebir fonksiyondur. Şimdi üçüncü soruya bakalım. A 0, 3, A 24, B 1, 2, 3, 5 olmak üzere fx kök x artı 1 fonksiyonu birebir olduğuna göre a kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar yerine yazdığımız zaman 0 eşittir kök 0 artı 1 eşittir 1'dir. F3 eşittir kök 3 artı 1 2 buluruz. F24 eşittir kök 24 artı 1'den 5 buluruz. Şimdi arkadaşlar olduğuna göre o zaman burada FA eşittir A artı 1 eşittir 3 olmalıdır değil mi? O zaman kök A artı 1 eşittir 3 ise A buradan kaç olması lazım? Kök 9'un köke eşit, kök 9'un 3'e eşit olduğunu biliyorum. O zaman buradaki ifade A artı 1 A artı 1 eşittir 9 ise A'yı buradan biz 8 buluruz arkadaşlar.
Evet, eşit fonksiyona geldik. Şimdi eşit fonksiyon nedir? Şimdi fonksiyonlar verilen fonksiyon kümelerinin fonksiyon eşit ise a kaçtır demiş. Şimdi a, b ve c, d iki fonksiyon olmak üzere f ve g fonksiyon tanım kümeleri eşitse a ile c, görüntü kümeleri a, c ve her x eleman a, fx eşittir g oluyorsa f fonksiyonu birbirine eşitlenir ve f eşittir g şeklinde gösterilir. Ondan sonra hemen sorularımıza bakalım arkadaşlar. Eşit fonksiyonları için verilen fonksiyonların birbirine eşit olması gerekiyordu. Şimdi birinci soruyu incelediğimiz zaman fx eşit fonksiyon demiş. O zaman fx eşittir gx diyorum buradan. Buradaki ifadeleri ne yapmamız lazım? Birbirine eşitlememiz lazım. O zaman f eksi 1 eşittir g eksi 1 olması lazım. F0 eşittir g0. G0 buradan f1 eşittir g1 olmalıdır. O zaman f1 eşittir g1 ifadesi 1'in küpü 3 eşittir 1 artı m'den 4 eşittir m artı 1, m eşittir kaç buluruz? 3 buluruz arkadaşlar. Bizden zaten m'nin değerini istiyor. Şimdi fonksiyonun birim fonksiyon olduğuna göre m eksi 1 farkı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir fonksiyonun birim olduğuna göre demiş. Şimdi birim fonksiyon nedir? Birim fonksiyon fx eşittir x'tir. Birim fonksiyon tanımında arkadaşlar tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü kendisine eşittir birim fonksiyonda. Bakın x'e x'tir. F1'e 1'dir birim fonksiyonda. O zaman birim fonksiyon olduğuna göre demiş. O zaman bunları ne yapmamız lazım? Eşitlememiz lazım. Verilen fonksiyonu yazdığımız zaman arkadaşlar m artı 1 x artı n artı 3'ten burada x eşittir m artı 1 x artı n artı 3'ten buranın 1'e eşit olması lazım. Buradaki ifadenin de 0'a eşit olması lazım. M artı 1 eşittir 1 ise m eşittir 0 olur. N artı 3 eşittir 0 ise n eşittir eksi 3 buluruz arkadaşlar. Bizden farklarını istiyor. M'yi biz 0 bulduk. N'yi de biz eksi 3 bulduk. Yaptığımız zaman 3 sonucunu elde ederiz. Evet arkadaşlar, birim fonksiyon, birim fonksiyonu biz sorularını çözdük. Şimdi tanım kümesindeki her elemanın değer kümesinde kendisine eşleyen fonksiyonlara biz ne diyoruz? Birim fonksiyon diyoruz. Verilen ifadenin buradaki ifadeye eşit olması lazım arkadaşlar. Hemen üçüncü sorudan devam edelim. Şimdi birim fonksiyon demiş. A kaçtır? O zaman ben buradaki ifadeyi f a eksi 2 bölü 3'ü a artı 1 bölü 2'ye eşitlemem lazım değil mi? O zaman a eksi 2 bölü 3 eşittir a artı 1 bölü 2'den. Buradan içler dışlar çarpımı yapsak 2a eksi 4 eşittir 3a artı 3'ten a buradan eksi 7 buluruz biz. O zaman f eksi 7 eksi 7'ye eşit olur arkadaşlar.
Dördüncü soruya bakalım. Birim fonksiyondur olduğuna göre ifadelerini soruyor bizden. Şimdi arkadaşlar x kare artı 2x eşittir m eksi 2x kare artı n eksi 1x artı k eksi 5'tir değil mi? Buranın 1'e eşit olması, buranın 2'ye, buranın da 0'a eşit olması lazım. Bunları birbirine eşitlememiz lazım. M eksi 2 eşittir 1 ise m eşittir 3 buluruz. N eksi 1 eşittir 2 ise n eşittir 3 buluruz. K eksi 5 eşittir 0 ise k eşittir 5 buluruz. İfadenin değeri 3 artı 3 artı 5'ten 11 buluruz. Evet arkadaşlar, sabit fonksiyondan devam edelim. Şimdi sabit fonksiyon nedir? Sabit fonksiyon tanım kümesindeki elemanların değer kümesine sadece bir elemanla eşleşmesine biz ne diyoruz? Sabit fonksiyon diyoruz. Bakın burada tanımı var. Tanım kümesindeki bütün elemanların değer kümesini tek bir elemanla eşleyen fonksiyona biz sabit fonksiyon diyoruz. A kümesinden farklı bir küme ve C elemandır B olmak üzere ifadesi birer sabit fonksiyondur. Bakın sabit fonksiyon kuralımız budur. Şimdi arkadaşlar bize soru verilmiş. Biz bu soruyu çözelim. Fonksiyonun sabit fonksiyon olduğuna göre 2014 kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar sabit fonksiyon olması için bizim fx eşittir c olması lazım değil mi? O zaman bunları ne yapmamız lazım? Sıfırlatmamız lazım. M eksi 1 eşittir 0 ise m buradan 1 buluruz. N eksi 2 eşittir 0 ise n eşittir 2 buluruz. Bizim sabit fonksiyonumuz fx eşittir 3 buluruz. Şimdi diğer ifadeye bakalım arkadaşlar. Diğer ifadeye baktığımız zaman birinci sorudan devam edelim. F sabit fonksiyon olduğuna göre f9, f13, f13 7'nin toplamı kaçtır demiş. Şimdi bizim sabit fonksiyon fx eşittir sabit fonksiyonunda c'ye eşit olması lazımdı değil mi? O zaman burada f3 eşittir 2 ise fx eşittir 2 olur. O zaman f9, f13, f13, F17 ifadelerini 2 artı 2 artı 2'den kaç buluruz? 6 buluruz arkadaşlar. Şimdi fonksiyonu sabit olduğuna göre fx fonksiyonunu bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada fx eşittir m eksi 3 eşittir x artı 2m artı 1 ifadesi var değil mi? M eksi 3 eşittir 0 ise m'yi biz buradan kaç buluruz? 3 buluruz. O zaman fx eşittir m yerine 3 yazarsak arkadaşlar 2 çarpı 3 artı 1'den kaç buluruz? 7 sonucunu elde ederiz. Üçüncü soruya bakalım. F sabit G birim fonksiyon olmak üzere olduğuna göre x kaçtır demiş. Şimdi bizim sabit fonksiyon formülümüzü daima yazalım arkadaşlar. Fx eşittir c'dir. Gx eşittir x'tir. F sabit fonksiyon, G de birim fonksiyon olduğunu söylemiş bana. Şimdi bunları yazdığımıza göre o zaman c artı x artı 4 eşittir c eksi 2x artı 7'dir değil mi? O zaman 3x eşittir 3'ten x kaç buluruz? 1 sonucunu buluruz.
Dördüncü soruya bakalım. Şimdi sabit fonksiyon olduğuna göre a kaçtır demiş. Şimdi bizim sabit fonksiyon kuralımız var arkadaşlar. Fx eşittir ax artı b bölü cx artı d ifadesinde fonksiyon sabit fonksiyon ise katsayıları oranlarına eşit ve bu oranların fonksiyonun değerlerine eşittir. Yani a bölü c eşittir b bölü d eşittir fx değerine eşittir. O zaman bakın buradaki katsayıları aldığımız zaman 2 bölü 3 eşittir. Buradakilerin katsayısını alalım. A bölü eksi 12'den buradan 3a eşittir eksi 24, a eşittir eksi 8 sonucunu buluruz. Sabit fonksiyon için f20, f40 6 olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır demiş. Şimdi fx sabit fonksiyon ise fx eşittir c ifadesidir değil mi? O zaman f20, f40 artı eşittir 6'ymış değil mi? Bakın buradaki ifadeyi yazdım. Şimdi ben f20, f40'ın sabit fonksiyon olduğunu biliyorum değil mi? O zaman c artı c eşittir 6'ymış. O zaman 2c eşittir 6 ise c'yi biz buradan kaç buluruz? 3 buluruz. O zaman bakın buradaki sabit katsayılar oranı alıyorum. 3 bölü b eşittir 3 ise b buradan kaç buluruz? 1 buluruz b'yi. O zaman eksi buradan şimdi a değerini bulalım. Bakın buradaki katsayılar oranlarını da yapacağım. Eksi a bölü 1 eşittir 3 ise a buradan kaç buluruz? Eksi 3 buluruz a'yı. Benden toplamlarını istiyor. Eksi 3 artı 1'den eksi 2 sonucu. Evet, ikinci sorudan devam edelim. Y eşittir fx fonksiyonun grafiği eksenine göre simetriktir olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Şimdi f fonksiyonun grafiği eksenine göre simetrik olduğuna göre fx fonksiyonu çift fonksiyondur değil mi? O halde tek dereceli terimlerin katsayısı nedir? Sıfırdır. Bunları ne yapmamız lazım? Sıfırlatmamız lazım. Çünkü tek dereceli olan ifadelerin katsayısı sıfır olması lazım. Bana çift fonksiyondan bahsetmiş başta. A eşittir 2 buluruz burada. Şimdi buradan b eksi 5 eşittir 0 ise b'yi de biz buradan 5 buluruz. A artı b'nin toplamını istemiş. 2 artı 5'ten 7 sonucunu buluruz arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda fx eksi f eksi x 6x küp eksi 4x olmak üzere tek fonksiyon olduğuna göre f1 kaçtır? Şimdi tek fonksiyonun kuralımız f eksi x eşittir eksi fx değil miydi? O zaman fx eşittir eksi f, buradan eksi unuttuk arkadaşlar. Eksi f eksi x eşittir 6x küp eksi 4x'ten fx eşit eksi eksi fx eşittir 6x küp eksi 4x buluruz. Buradan da 2fx eşittir 2 3x küp eksi 2x fx eşittir 3x küp eksi 2x ifadesi. F1'i kaç buluruz? 3 çarpı 1'in küpü eksi 2 çarpı 1'den 1 sonucunu buluruz.
Dördüncü soruya bakalım. Fonksiyonun orijine göre simetrik olduğuna göre fa kaçtır? Şimdi orijine göre simetrik olduğuna göre tek fonksiyondur. Bu nedenle çift dereceli terimleri ne yapmamız lazım? Sıfırlatmamız lazım. Buradan b artı 3 eşittir 0 ise b'yi biz ne buluruz? Eksi 3 buluruz. O zaman aynı şekilde tek derecelilere de bakacağım. A eksi b eksi 6 eşittir 0 ise a artı 3 eksi 6 eşittir 0 diyorum. A'yı da biz buradan 3 buluruz arkadaşlar. O zaman a3 b eksi 3 için fx eşittir 4x küp ifadesi f3 eşittir 4 çarpı 3'ün küpü, o da eşittir 108 sonucunu buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doğrusal fonksiyondan devam edelim. Şimdi doğrusal fonksiyon nedir? M, N elemandır reel sayı olmak üzere f r'den r'ye fx eşittir mx artı n şeklinde tanımlanan fonksiyonlar doğrusal fonksiyon denir. Doğrusal fonksiyonun grafiği y eşittir mx artı n doğrusal grafiğidir. Şimdi arkadaşlar verilen fonksiyon doğrusal fonksiyon olduğuna göre fa kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bizim doğrusal fonksiyon grafiğimiz nedir? Ax artı b şeklinde yazabiliriz ya da mx artı n şeklinde de yazabiliriz. Şimdi burada biz ifadeleri yerine yazacağız. F eksi 2 yazalım arkadaşlar. Eksi 2a artı b eşittir eksi 3'e eşitlemiş. F1'i yazalım. A artı b eşittir 6 diyorum. Bunları taraf tarafa yukarıdaki ifade eksiyle çarpalım. 3a eşittir 9 ise a buradan 3 buluruz. Getirip yukarıdaki ifadeyi yerine yazarsak arkadaşlar b de burada 3 buluruz. O zaman benden f fonksiyonunu istiyor. Biz getirip a yerine 3, fx eşittir 3x artı 3'ten 4 yazalım. F4'te 3 çarpı 4 artı 3'ten 15 sonucunu buluruz. Şimdi birinci sorudan bakalım arkadaşlar. Doğrusal fonksiyon olduğuna göre f eksi 1 kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bizim ilk önce bunu ne yapmamız lazım? Doğrusal fonksiyona çevirmemiz lazım. Şimdi ilk önce bizim doğrusal fonksiyon grafiğimiz nedir? Ax artı b şeklinde bir fonksiyon grafiğimiz formülümüz vardı değil mi? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada x küp var. O zaman x küplü ifadeyi ben bunu sıfırlatmam lazım. Çünkü verilen denklemde bu yoktur değil mi? X küplü ifade yoktur. O zaman ben buradaki ifadeyi fx eşittir m eksi 2 ya da yazmayalım arkadaşlar. Bunu hiç yazmaya gerek yok. Direkt yukarıdaki ifade yerine gösterelim. Bakın sıfıra eşitledik. O zaman m eksi 2 eşittir 0 diyorum. M'yi biz buradan 2 buluruz. Şimdi yerine yazalım. Fx eşittir 4x artı 1 şeklinde buluruz. Benden f eksi 1'i istiyor. 4 çarpı eksi 1 artı 1'den eksi 3 sonucunu buluruz.
İkinci soruya bakalım. Fonksiyonun sabit olmayan bir doğal sayı fonksiyon olduğuna göre a kaçtır? Şimdi sabit olmayan demiş. O zaman biz burada fx eşittir a eksi b x kare artı b x üzeri b eksi 3 artı 5 a eksi b eşittir 0 diyorum. Çünkü bizim formülümüz fx eşittir ax artı b şeklinde bizim doğrusal denklemimiz var. Burada x kareyi biz ne yapmamız lazım? Sıfırlatmamız lazım. Buradaki ifadeyi de biz 1'e eşitlememiz lazım arkadaşlar. B eksi 3 eşittir 1 diyorum. B buradan 4 buluruz. B'yi biz 4 bulduğumuza göre getirip buraya 4 yazacağım. 4'ten 4 çıkartırsa 0 olur. O zaman benden A'yı istiyor. A'nın değeri de 4 buluruz arkadaşlar. Evet, üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda bizden fx doğrusal bir fonksiyon olmak üzere olduğuna göre f2 kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bizim doğrusal fonksiyonumuz denklemimiz nedir? Ax artı b şeklinde bir denklemimiz var değil mi? O zaman biz buradaki ifade bakın fx artı 1 eşittir ax artı 1 artı b şeklinde fonksiyon verilmiş değil mi? O zaman burada ax artı a artı b şeklinde fonksiyon verilmiş. Ax artı b artı ax artı a artı b eşittir 6x artı 5'ten 2a eşittir 6, a eşittir 3 buluruz. 2b artı 3 eşittir 5'tir. B buradan 1 buluruz. O zaman fx eşittir 3x artı 1 ifadesi f2 eşittir 7 buluruz arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Bir otoparkta giriş ücreti 15 TL. Sonraki her saat başı 6 TL ücret alınmaktadır. X saat cinsinden otoparkta kalma süresi fx TL cinsinden ödenecek para olmak üzere f fonksiyonunu yazınız demiş. Şimdi otoparkta giriş ücreti kaçmış? 15 TL'ymiş arkadaşlar. Ve x saat içerisinde 6x TL ödenirmiş değil mi? O zaman otoparkta toplamda 6x artı 15 TL ödediğine göre fx eşittir 6x artı 15 buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çift fonksiyonlara bakalım. Şimdi gerçel sayılar kümesinde tanımlı yukarıdaki verilen fonksiyonun hangileri çift fonksiyondur? Şimdi arkadaşlar çift fonksiyon için verilen fonksiyonda bakın fx eşittir eksi x eşittir x ise bu fonksiyon çift fonksiyondur. Çift fonksiyonun grafikleri y eksenine göre simetriktir. Çift fonksiyonlar tek dereceli terimlerin katsayıları sıfırdır demiş. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman burası çift, burası tektir değil mi? Şimdi arkadaşlar verilen fonksiyonda biz yazdığımız zaman f eksi x eşittir x ifadesi olduğu için bu f çift fonksiyondur. Aynı şekilde bunu incelediğimiz zaman h fonksiyonu çift değildir. O halde çift f fonksiyonu tek çift fonksiyondur diyebiliriz arkadaşlar.
Tek fonksiyonu da inceleyelim. Tek fonksiyon da arkadaşlar burada verilen ifadede eksi x'e eksi olarak çıkması tek fonksiyondur. Eğer eksi yutuyorsa çift fonksiyondur. Tek fonksiyon grafikleri orijine göre simetriktir. Tek fonksiyonlar çift dereceli terimlerin katsayıları sıfırdır. Şimdi bunu incelediğimiz zaman arkadaşlar fx eşittir x küp artı 4 ifadesi tek fonksiyon değildir arkadaşlar. Çünkü şuradaki ifade x'tir. Bu sabit bir fonksiyon. O zaman şu şekilde düşüneceğim. F eksi x eşittir. Eşit değildir fx olduğu için bu çifttir. Aynı şekilde buradaki ifadeye baktığımız zaman da bakın bu tek fonksiyondur arkadaşlar. Çünkü h eksi x ifadesi eşittir. Eksi hx olduğu için bu tek fonksiyona eşit olur. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Şimdi bana demiş ki çift fonksiyondur. Olduğuna göre f1 kaçtır demiş. O zaman arkadaşlar fx eşittir f eksi x çift fonksiyondur değil mi? O zaman x eşittir 1 için 2 f1 artı 3 f eksi 1 eşittir 10 çarpı 1'in karesi artı 15 5 çarpı f1 eşittir 25'ten f1 eşittir 5 buluruz arkadaşlar.